Aha buldum. Kim bu? Can. Canı yaz abi. Canı yaz düş.
It's all about humanity.
He he sobe. Ömer at. Ömer at. Ömer at. Evet arkadaşlar, yeni bir saklambaç odasına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes şöyle bir takip ve butonuna, beğeni butonuna bassın arkadaşlar. Saklambaç odamız başlıyor. yirmiden geriye doğru sayacağız arkadaşlar. İlk bulduğumuz kişi yirminci kişi. Ondan sonraki on dokuz, ondan sonraki on sekiz derken birinci kişiye Toyota Supra hediye edeceğiz arkadaşlar. doksan sekiz model. Buldum. <laughs> Oyuncu altmış beş altmış beş. Oyuncu altmış beş altmış beş yirminci kişi. He he sobe. Ömer at. Ömer at. Ha, bunu kim bu? Kim bu Ömer? Glory at. Düş rakamdan.
Glory.
Glory at rakamdan düş. Aha aha aha.
Aynen abi bu kadar büyük.
Aha şu. Kim o? Kanka bu kim? Dur bu o bu o şey.
Uzun isimli.
Kost Miraç üye itaat edin. At bunu da abi, on beşe düşür. Ben dur yazıyoruz. Aha buldum. Kim bu? Can. Canı yaz abi. Canı yaz düş.
Evet abi.
Kanka buldum. Sobe. Bakir. Bakir at. Kaçı yayına mı geldi?
Evet.
Aleykümselam. Aa buldum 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 buldum. C Z M lideri at abi.
Abi kayanın içine girsin.
Bak abi gördünüz mü? Tam burada. Bak tam burada.
Yok yok.
E- efendim.
Aha bak buldum bak.
Kim?
Buldum. Deniz Ata. Deniz Ata abi.
Deniz atı. At,
Aynen Deniz Ata'ya at abi.
attım abi.
Ee, bu kim? Anıl. Anıl'ı da at abi.
Anıl hemen.
Yerini değiştiriyor şu an.
Yaz abi bunu. Oresti yaz abi. Oresti yaz.
Yok yok. Yanıyor.
Tam öyle diyeceksin. Yanıyor diyeceksin.
Tamam abi yanıyor.
K M yazırsan yoksa K M.
Baki. Baki at. Abi bu, bu kim?
Ha, tamam Sunay.
Bu kim? Tuna'yı at abi.
Sunay'ı sayayım mı?
Say. Tuna'yı say. Bu kim?
Yedi kişi.
C J'yi say.
E, player iki yüz on beşe at yaz. Bura hala sıcak mı?
Vallahi abi.
Kur diyor mu?
Aynen.
Seymen bak haritadan birini gördüm. Diğeri bir
Aha bug'da. E S. E S'yi at. Bakıyorum.
Yusuf attım, yazmadım.
Burada biri var.
Kaynıyor abi orası.
P U B G'yi at abi.
P U B G'yi at ama yazmasın abi, değil mi?
Yazmasın. Bu araba kimin? P U B G'nin işte bu.
Seymen
P U B G'nin arabası Skyline mı? Bir bak öyle.
bakayım abi.
Abi artık dört yan.
Evet abi. Evet evet.
Tamam, P U B G'yi at yaz.
Tepe Nur.
Onur'u at.
Nur.
Onur'u at ve yaz. Onu ta nereden gördüm biliyor musun?
Tamam.
E, Emre'yi at abi.
Burger'den. Oralar sıcak olmaya başladı abi.
Ha, sıcakları var.
Ay! Oğlum ilk bunu gördüm ha.
Ne abi?
İlk bunu gördüm kanka.
İsmin ne abi?
Hangisi abi?
Yiğit.
Yiğit mi?
Aynen moruk. Yiğit kazandı beyler. Yiğit kazandı.
Abi.
İlk, ilk Yiğit'i gördüm. Ama haksızlık olmasın. S M T ile Yiğit'e araç vereceğiz. Yiğit'inki e, Supra. Tamirhaneye gelin. Deniz, bir araba daha var mı?
Abi bende var, ben vereyim mi?
Tamam, ver. Yiğit'e Supra'yı vereceğiz.
Geliyorum abi.
Diğer aracı da S M T'ye. Ulan çift kazananlı oldu oyun ha. Vallahi. Ben ilk Yiğit'i gördüm ama bak.
Abi, sen-
Ben ilk harbiden Yiğit'i gördüm. Yiğit'le S M T yanıma gelsin. E, Supra'yı getirin yanıma. S M T nerede?
abi şu pembe isimli mi?
E, şeye veriyoruz. Yiğit'e. Yazın abi oyunun chatine gelsinler hadi.
Ben bil.
Gelsin. Herhalde duymuyor. Ha, almış tamam. E, Yiğit de almış tamam.
Almış abi. Almış.
Teşekkürler arkadaşlar. Bir saklambaç odasının daha sonuna geldik. Başka odalarda görüşmek dileğiyle.